Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kadınlarınıza lohusa döneminde hurma yediriniz. Kim lohusalığında hurma yerse onun çocuğu akıllı ve ağırbaşlı olur. Çünkü hurma Hazreti Meryem'in lohusalığındaki yiyeceğiydi. Hazreti Meryem validemiz de Allah kuru bir hurma ağacından onu vermişti. Şayet lohusa için hurmadan daha iyi bir yiyecek olsaydı Allah onu Meryem'e ikram ederdi buyurarak hurmanın önemini belirtmişlerdir. Özellikle Ramazan ayında daha çok tüketilen hurmayı sevmeyenimiz yok. Tabi yediğimiz hurmanın aslında ne kadar faydalı olduğunu çok az kişi biliyor. Öyle ki hurmanın çekirdeği bile çok faydalıdır. Normalde hurmayı yedikten sonra çekirdeğini çöpe atarız. Oysa ki çekirdeğinde de meyvesinde olduğu kadar sağlığımıza birçok faydası vardır. O halde gelin bu muazzam lezzetin neden bu kadar faydalı olduğunu hep birlikte bakalım. Ayrıca hurma ile keçi sütünü karıştırıldığında neler olacağını da merak ediyorsanız videoyu kesinlikle sonuna kadar izlediğinize emin olun. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki hurma çekirdekleri karaciğer hasarına ve oksidatif D N A hasarına karşı savunma sağladığı görüldü. Bu gerçekten inanılmaz. İslam için de önemli bir gıda olan hurmanın faydalarını öğrendikçe ne kadar şükretsek az. Peki siz günde kaç hurma yiyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Hurma çekirdeğinin bir diğer harika faydası ise kan şekeri ile ilgili sorunları, diyabeti ve ilgili komplikasyonlarını tedavi etmede etkilidir. Yakın tarihli bir araştırmaya göre çekirdekler karaciğer ve böbrekte erken diyabetik komplikasyonlara karşı potansiyel koruyucu etkiler gösterdi. Ayrıca hurma çekirdekleri çeşitli patojenik virüslere karşı antiviral ajanlar olarak görev yapar. Birçok viral enfeksiyon tipinin tedavisinde ve önlenmesinde faydalı olabilir. Hurma çekirdekleri karaciğer ve böbrekleri hastalıklardan korumaya yardımcı olur. Yapılan bir çalışma hurma çekirdeği ekstraktının böbrek ve karaciğer toksinlerine karşı koruma sağladığını ortaya koydu. Hurma çekirdekleri antioksidan bakımından zengindir. Antioksidanlardan da hastalıklara neden olan serbest radikalleri temizlenme yeteneklerine sahiptir. Vücudun oksidatif stres hasarına karşı korunmasına yardımcı olur. Hurma çekirdeği yakılarak sürme gibi göze çekilirse kirpikleri uzatır, göz çapaklarına iyi gelir. Özellikle bayanlardaki kemik erimesi hastalığının ilerlemesine ve kemikleri güçlendirmeye yardımcı olur. İnsan vücudundaki kemikleri ve eklem yerlerini güçlendirir. Hurma çekirdekleri biriktirilip güzelce yıkanır. Güneş görmeyen bir ortamda iyice kurutulduktan sonra yağsız susuz kavrulur. Türk kahvesi kıvamına ve rengine geldikten sonra mikserde çekilip toz haline getirilir. Kullanıma hazır hale gelen hurma çekirdekleri sabahları bir bardak ılık süt veya suyun içine bir tatlı kaşığı karıştırılıp içirilir.
Erkekler için de pek çok faydası vardır. Prostat sorunlarını giderir. Afrodizyak etkiye sahip olması nedeniyle pek çok insan tarafından zaten severek tüketiliyor. Afrodizyak etkisi gösteren hurma cinsel gücü ve isteği arttırıyor. Çiftlerde cinsel soğukluğu bitiriyor. Tek başına eczane görevi yapan bu mucizevi meyvenin bir tanesi bile bolca kalsiyum ve magnezyum, bir buçuk gram lif ve yüz altmış miligramdan daha fazla kalp sağlığı açısından önemli olan potasyum içeriyor. Hurma çekirdeği yutulur mu? Hurma çekirdeğinin yapısı şeffaf bir zar kapsar ve bu zara kıtmir ismi verilir. Çekirdeğin tam ortasından ise uhdud adı verilen bir şerit geçmektedir. Uhdudun içinde ise iplik vardır ve bu ipliğe ise fetil denilmektedir. Farklı kısımlarının bulunmasının yanı sıra hurma çekirdeği bir bütün halinde herhangi bir ayrıştırma işlemine tabi tutulmadan tüketilebilmektedir. Uzmanlar hurma çekirdeğini direkt ağız yoluyla yutulmasının henüz kanıtlanmış bir zararını belirtmemekle birlikte tercih edilmesi gereken bir yöntem olmadığının altını çiziyor. Çekirdeği direkt yutmak yerine kurutup öğütüldükten sonra tüketilmesi gerektiğine işaret ediyor. Öğütüldükten sonra kahve olarak tüketilebilir. Yoğurt veya süte katılarak tahin ve yanı sıra bal ile karıştırılarak değişik tatlar ve sağlıklı bir karışım elde edilebilir. Yine hurma çekirdeğini öğütüp ardından hayvan yemi olarak kullanmak da mümkündür. Hurma çekirdeğini yemeye tercih etmeyenler çekirdeği emerek de faydalarından yararlanabilmektedir. Hurma çekirdeğinin yanı sıra kendisinin de faydalı olduğunu bilmeyen yoktur. Hurma bir insanın yaşamını devam ettirebilmesi için gereken vitamin ve minerallerin pek çoğunu içinde barındırır ve bir insan sadece hurma ve su ile yaşamını devam ettirebilir. Kabızlık için hurmanın faydaları. Hurma genellikle bir müshil gıda olarak kategorize edilir. Ancak hurmadaki laksatif etkiyi arttırmak için bir gece boyunca suda bekletilmesi gerekmektedir. Bu sayede laksatif etkisi arttırılmış hurmalar bağırsak temizleyici ve kabızlık giderici özellikler kazanacaktır. Kemik sağlığı için de önemli. Hurmadaki vitaminler ve mineraller kemik sağlığının korunması için çok önemlidir. Ayrıca hurma tok tutucu ve zayıflatıcı etkisiyle fazla yağların yakılması yoluyla da kemiklere fayda vermektedir. Yüksek düzeydeki demir ve folat içeriği demir eksikliğine ve folik asit eksikliğine bağlı anemi türlerine karşı etkilidir. Yorgunluk, halsizlik gibi durumlarda da iyi bir enerji verici olarak ideal bir meyvedir. Alerjiler hurmanın faydaları arasında en etkili olduğu sağlık sorunlarından biri alerjileridir. Bunun nedeni de normal besinlerde pek rastlanılmayan organik kükürtün varlığıdır. Organik kükürtün mevsimsel alerjileri ve diğer alerji türlerine karşı önemli etkileri vardır. iki bin iki yılında yapılan bir araştırmaya göre sadece Amerika'da yaklaşık yirmi üç milyon kişiyi etkileyen S A R, mevsimsel alerjik rinit üzerinde hurmanın önemli olduğu etkileri olabileceği saptanmıştır. Aşırı kilo, hurma sağlıklı bir diyetin bir parçası olarak dahil edilmemelidir. Bazı öğünler sadece hurma ile dahi geçiştirilebilir. Örnek olarak hurmayı yoğurtla veya sütle bir öğünde tüketmek daha yeterli olacaktır. Dikkat edilmesi gereken nokta, eğer hurma tüketip ardından diğer günlerde olduğu gibi yemeye devam ederseniz bu defa ise kilo alırsınız.
Zehirlenme. Hurma alkol zehirlenmeleri için bir çare olarak kullanılır. Hurma hızlı rahatlama sağlamak ve erken ayıkmak için kullanılabilir. Ayrıca alkolün sabah oluşacak etkilerini kırmak için geceden suya konulmuş hurmaları yemek çok faydalı olacaktır. Sağlıklı kalp. Hurmanın faydaları saymakla bitmiyor ancak kalp sağlığı için de önemli etkileri var. Geceden ıslatılan ve sabah ezilerek yenilen hurmalar zayıf kalpler üzerinde olumlu etkileri vardır. Hurma üzerinde yapılan çalışmalarda inme ve diğer kalp ile ilgili hastalıkların riskini azaltmak için içerisinde etkili miktarda potasyum vardır. Ayrıca kalp krizi, kalp hastalıkları ve felç, L D L kolesterol seviyelerini düşürmek için sağlıklı ve lezzetli bir yol olarak tavsiye edilmektedir. Hurma yemeğinin doğum sancısını önemli ölçüde azalttığı söylenmektedir. Ayrıca hurma emziren bayanların sütünü arttırmaktadır. Cinsel gücü arttırmak için hurma ve keçi sütü ilk başta da bahsettiğimiz harika bir karışım ile devam ediyoruz. Çalışmalar hurmanın cinsel gücü arttırmak için bile faydalı olduğunu göstermiştir. Gece boyunca taze keçi sütü içerisinde bir avuç hurmayı bekletilir. Sonra kakule tozu ve bal karışımı ile iyice karıştırılır. Bu karışım çeşitli cinsel rahatsızlıkların neden olduğu kısırlığı azaltmak için çok yararlı bir tonik olarak kullanılabilir. Hurmanın faydaları bu kadar değil. Kulak uğultusu, duyma ağızlığı gibi rahatsızlıklara, müzmin öksürüğe, damar sertliğinde de çok etkili. Kanı ve böbrekleri temizliyor, tansiyonu ve kötü kolesterolü dengeliyor, bel ağrılarına iyi geliyor, mesane ve böbrek iltihabı gibi sorunlara da etki ediyor. Böbrek taşlarını düşürmek için hurma suyu. Böbrek taşlarını yok etmek için önerilen formül beş yedi adet hurma parçalanır ve bir bardak suya konur. Birkaç saat süzülmesi beklenir. Elde edilen karışımın suyu süzülür ve bu su ısıtılarak içilir. Bu yöntem on beş gün aralıksız devam ettirilir. Hurma çam fıstığı ile yendiğinde karaciğeri temizleyip kuvvetlendiriyor. Aynı zamanda safra taşını yok ediyor. İshal veya kusma hadiselerinde vücut fazla miktarda su, tuz, potasyum, sodyum ve glikoz kaybeder. Ayrıca hurmanın faydaları arasında basur da var. Hurma yemeği alışkanlık haline getirenlerde basur pek görülmüyor. Hurmanın tüketildiği bölgelerde kanser vakaları çok az görülüyor. Tereyağı ile kavrulup vücutta oluşan şiş bölgelere sürülürse şifa veriyor. Şişmanlamak isteyenler hurma ile birlikte salatalık ya da acur yerse kilo almaya başlıyor. Aç karnına öğün niyetine yendiğinde ise zayıflatıyor. Gece körlüğüne iyi geliyor. Hurma tüketilmesi Peygamber Efendimiz tarafından da tavsiye edilen önemli besin değerlerine sahip doyurucu özelliği olan şifalı bir meyvedir. Peygamber Efendimiz birçok hadis-i şerifinde hurma tüketilmesini tavsiye etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde insanlar uzun zaman yiyecek bulamazlardı. Sadece hurma yerler, su içerlerdi ama hasta olmazlardı. Sahabi Hazreti Ayşe validemize Efendimiz zamanında evinizde ne yer ne içerdiniz diye sormuş. Hazreti Ayşe validemiz de şu ibretlik cevabı vermiş. Evimizde bazen iki üç ay geçerdi de ateş yanmazdı. Esvedan iki siyah yani hurma yiyip su içerdik. Buhari Hibe bir, Müslim Zühd yirmi sekiz. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hanesinde aylarca sadece hurma yemekle hayatlarını devam ettiriyorlar.
Bir hadis-i şeriflerinde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurmanın doyuruculuk ve kifayetini anlatmak için Hazreti Ayşe'ye, "Ya Ayşe, evinde hurma olmayanlar açtırlar. Müslim etime yüz elli üç, Darimi etime yirmi altı buyurmuştur. Bu sözü iki veya üç defa tekrarlamıştır. Bunu hurma tüketmeyince tüm zorunlu gıdaları almış olmak zordur şeklinde de anlayabiliriz. Hurma özellikle sütle tüketildiğinde daha etkili ve faydalıdır.